Benim adım Ayşe ve 29 yaşındayım. Kocam Can ile 5 harika yıl evli kaldım. Üniversitede tanışmıştık. O mühendislik okuyordu, ben de muhasebe. Mezuniyetten hemen sonra evlendik. Can bir inşaat şirketinde işe girdi, ben de şehir merkezindeki küçük bir muhasebe bürosunda çalışmaya başladım. Beyaz çitleri olan bu şirin küçük evi satın aldık. Evet, biliyorum kulağa klişe geliyor ama biz onu çok sevdik. Can her hafta sonunu bir şeyleri tamir ederek ya da bahçeye bir şeyler ekerek geçirirdi. Üstü başı hep toprak ya da boya içinde olurdu ama bunu yaparken o kadar mutluydu ki. Son zamanlarda çocuk sahibi olmayı konuşuyorduk. Can baba olmayı gerçekten çok istiyordu. Şimdiden isimleri bile seçmişti. Ayşe, dünyanın en tatlı çocukları bizim olacak, derdi televizyon izlerken. Senin zekana, umarım benim de boyuma sahip olurlar. Ben pek acele etmiyordum ama onun ne kadar heyecanlandığını görmek beni de heyecanlandırıyordu. Neyse, geçen ay Can'ın 2 saat uzakta yaşayan üniversite arkadaşı Murat'ı ziyarete gittik. Murat'ın yeni bir bebeği olmuştu ve Can çocuğu görmek için çok heyecanlıydı. Harika zaman geçirdik. Can bütün öğleden sonrayı bebek Canberk'i kucağında tutarak ve Murat'a babalık hakkında milyonlarca soru sorarak geçirdi. Dönüş yolculuğu iyi başlamıştı. Belki yakında Murat'ı tekrar ziyaret etmeyi konuşuyorduk. Ve Can, çocuklarımıza topa nasıl düzgün vurulacağını öğreteceği için Murat'tan daha iyi bir baba olacağıyla ilgili şakalar yapıyordu. O gün erken saatlerde çok şiddetli yağmur yağmıştı ve yollar hala ıslaktı ama Can dikkatliydi. Neredeyse eve varmıştık ki keskin bir viraja geldik. Can her zamanki gibi yavaşladı. O kadar dikkatli bir şofördü ki. Ama birdenbire bir araba virajdan bizim şeridimize doğru uçarak geldi. Can kafa kafaya çarpışmayı önlemek için direksiyonu sertçe kırdı. Çığlık attığımı hatırlıyorum. Metalin metale çarpma sesini hatırlıyorum. Diğer araba tam Can'ın oturduğu taraftan bizim arabamıza çarptı. Ondan sonra her şey kontrolden çıktı. Arabamız takla attı ve bir savrulma hissettim. Sonra bir şeye çarptık. Sonradan öğrendim ki bir telefon direğiymiş. Ondan sonrası yok, sadece karanlık. 3 gün sonra hastanede uyandım. Her yerim ağrıyordu. Başım zonkluyordu ve sol kolum alçıdaydı. Her yerimde sargılar vardı. Uyandığımı görünce bir hemşire yanıma geldi. Ayşe Hanım, nasıl hissediyorsunuz? Can nerede? İlk sorduğum şey buydu. Hemşirenin yüzünde bir ifade belirdi ve doktoru çağırdı. Doktor Yılmaz birkaç dakika sonra geldi. Gri saçlı, yaşlıca bir adamdı ve çok ciddi görünüyordu. Ayşe Hanım, çok üzgünüm. Eşiniz kazadan sağ çıkamadı. Çarpmanın etkisiyle anında hayatını kaybetmiş.
Sanırım tekrar çığlık atmaya başladım. Ondan sonrasını pek hatırlamıyorum, sadece nefesim kesilene kadar ağladığımı biliyorum. Beni sakinleştirmek zorunda kalmışlar. Tekrar uyandığımda Doktor Yılmaz yaralarımı açıkladı. Kırık kol, 3 çatlak kaburga, beyin sarsıntısı, bir sürü kesik ve morluk. Çok şanslısınız dedi. Çok daha kötü olabilirdi. Şanslı, değil mi? Ertesi gün polis benimle konuşmaya geldi. Diğer sürücü sarhoşmuş. Pazar günü öğleden sonra saat 3'te zil zurna sarhoşmuş. Bize çarpıp 1,5 kilometre daha gitmiş, sonra bir ağaca çarpmış. O hafif yaralarla kurtulmuşken benim kocam ölmüştü. Bütün günü bir sis perdesinin ardında kimseyle zar zor konuşarak geçirdim. Hemşireler gelip beni kontrol ederdi. Ben de sadece başımı sallar ya da hayır anlamında sallardım. Yas danışmanı benimle konuşmaya çalıştı ama söylediklerine odaklanamıyordum. Tek düşünebildiğim Can'ın o çok istediği baba olamayacağıydı. Ertesi gün nihayet cesaretimi toplayıp annemleri aradım. Onlara ne olduğunu anlatmam gerektiğini biliyordum ve gerçekten yardımlarına ihtiyacım vardı. Telefonu annem Fatma açtı ama sesi dağınıktı, sanki başka bir şeyle meşgulmüş gibiydi. Merhaba anne, ben Ayşe. Aa, merhaba tatlım, ne var ne yok, şu an biraz meşgulüm de. Derin bir nefes aldım. Anne, Can'la bir trafik kazası geçirdik. O kurtulamadı. Can öldü. Birkaç saniye sessizlik oldu. Sonra, ah Ayşe, çok korkunç, çok üzgünüz, dedi. Hepsi bu kadardı. Sadece çok üzgünüz. Sanki kedimiz öldü falan demişim gibi. Anne, hastanedeyim ve bunu yalnız yapamam. Senin ve babamın gelip Can'ın cenazesini planlamama yardım etmesine ihtiyacım var. Şu an zar zor yürüyorum ve her şeyi nasıl organize edeceğimi bilmiyorum. Ayşe, bu gerçekten çok zor bir zamanlama. Esra iş yerinde terfi etti de bu hafta sonu ona büyük bir parti veriyoruz. Haftalardır bunu planlıyoruz. Duyduklarıma inanamıyordum. Anne, kocam öldü. Cenazesi için yardıma ihtiyacım var. Anlıyorum Ayşe ama Esra bu terfi için çok çalıştı. Hem Can'ın anne babası ve kız kardeşi Leyla yok mu? Zaten bu işlerle onların ilgilenmesi gerekmez mi? Ve sonra telefonu kapattı. Öylece. Telefona herhalde 10 dakika boyunca baktım. Ne olduğunu anlamaya çalıştım. Kocam ölmüştü ve annemle babam, kardeşimin iş partisiyle benden daha çok ilgileniyorlardı, kocamı defnetmeme yardım etmek yerine. Bir saat sonra Can'ın anne babası Sema ve Mehmet, kız kardeşi Leyla ile birlikte geldiler.
Can'ın ailesiyle her zaman çok iyi anlaşmıştım. Benimkilere hiç benzemiyorlardı. Gerçekten birbirlerini önemsiyorlardı. Hastane odama girdiklerinde hep birlikte ağladık. Mehmet yaralarımdan dolayı beni dikkatlice kucakladı ve Ayşe, bunu birlikte atlatacağız dedi. Sema ağlıyordu ama elimi tuttu ve Can seni o kadar çok seviyordu ki her zaman senden bahsederdi dedi. Leyla evden birkaç parça giysimi getirmişti ve hastane lavabosunda saçımı yıkamama yardım etti. Hiçbir şeyi dert etme dedi. Bütün cenaze düzenlemelerini biz hallederiz. Sen sadece iyileşmeye odaklan. Annemlerin ne dediğini onlara anlatmadım. Çok utanmıştım. İşte Can'ın anne babası oğullarını kaybetmenin acısıyla yıkılmışlardı ve her şeyle onlar ilgilenirken benim kendi annem babam yardım etme zahmetine bile katlanmıyordu. Onlar gittikten sonra hastane yatağımda yattım, ailemi düşündüm. Esra'ya özel muamele yapılması konusunda her zaman böyle bir düzen vardı ama bu farklıydı. Bu kocamın ölümüydü ve onlar sanki bir rahatsızlıkmış gibi davranıyorlardı. O gece hastanede uyuyamadım. Sürekli ailemi ve Esra'ya her zaman nasıl farklı davrandıklarını düşündüm. Bu sadece bir telefon görüşmesi değildi. Yıllardır süregelen bir saçmalıktı. Çocukken Esra okulda sürekli başını belaya sokardı. Dersleri eker, öğretmenlere karşı gelir, ödevleri geç teslim ederdi. Ama okul eve telefon ettiğinde annemle babam onu savunurdu. Esra sadece sıkılıyor çünkü dersler çok kolay, derdi annem. Öğretmenler onun yaratıcı zekasını anlamıyor. Bu arada ben tam devamlılık ödülleri ve onur belgeleri alıyordum. Onları eve getirdiğimde babam sadece aferin der ve belki bir hafta buzdolabında durduktan sonra market listeleri ve paket servis menülerinin altında kaybolurlardı. Lisede Esra derslerini zar zor geçerken ben her dersten pek iyi alıyordum. Üniversite başvuruları zamanı geldiğinde annemle babam Esra'nın okullara girmesine yardımcı olması için özel bir danışman tutmuştu. Benim içinse Ayşe, zeki, kendi başının çaresine bakar demişlerdi. Esra, annemlerin tamamen ödediği pahalı bir özel üniversiteye girdi. Ben daha iyi bir okula tam burslu girdim ama onlar sanki Esra'nın okulu daha karakterliymiş ya da her ne demekse o daha büyük bir başarıymış gibi davrandılar. Esra 3. sınıfta kendini bulmak için okulu bıraktığında annemler onun kararını destekledi ve 2 yıl boyunca evde kirasız yaşamasına izin verdi.
Ben onur derecesiyle mezun olup ilk işime girdiğimde odamı Esra için bir hobi alanına dönüştürmek istedikleri için ne zaman taşınacağımı sordular. Düğünümde bile her şey Esra ile ilgiliydi. Töreni geç kalmıştı çünkü saçı kötü olmuş. Düğün yemeğinde sarhoş oldu ve sonunda benimle başa çıkabilecek birini bulduğum için ne kadar gurur duyduğuna dair uzun bir konuşma yaptı. Can çok sinirlenmişti ama ona boş vermesini söyledim çünkü benim ailem böyleydi işte. En kötüsü de onun davranışlarına her zaman mazeret bulmalarıydı. Esra ilk 3 işinden kovulduğunda bunun nedeni patronlarının onun yenilikçi fikirlerini takdir etmemesiydi. Babamın arabasını mesajlaşırken kullandığı için kaza yaptığında bunun nedeni diğer sürücünün daha dikkatli olması gerektiğiydi. 2 kredi kartını kıyafetlere ve spa bakımlarına harcayıp limitlerini doldurduğunda bunun nedeni onca sıkı çalışmasının ardından kendini şımartmayı hak etmesiydi. Ve şimdi onlara en çok ihtiyacım olduğu anda kocamı defnetmeme yardım etmek yerine Esra'nın terfisini kutlamakla meşguldüler. Hastanede sonraki birkaç gün bir bulanıklık içinde geçti. Can'ın ailesi her gün ziyaretime geldi. Bana yiyecek, dergi getirdiler ve cenaze planlamasıyla ilgili güncel bilgileri verdiler. Mehmet ve Sema her şeyi hallediyordu. Cenaze evi, kilise, çiçekler, sonrasındaki ikram. Leyla, kendim alışverişe gidemediğim için cenaze için kıyafet seçmeme yardım etti. Hatta bana makyaj malzemesi getirdi ve saçımı yapmayı teklif etti. Can senin güzel görünmeni isterdi, dedi. Karısının ne kadar muhteşem olduğuyla her zaman övünürdü. Cenazeden 3 gün önce aileme bir şans daha vermeye karar verdim. Anneme tüm detayları içeren bir mesaj attım. Tarih, saat, yer, her şey. Can'ın cenazesi Perşembe, saat 14'te Meşe Sokak'taki Meryem Ana Kilisesi'nde. Gerçekten orada olabileceğinizi umuyorum. Aileme ihtiyacım var diye yazdım. Cevap 2 saat sonra geldi. Ayşe, yarın Esra'nın ikramiye gezisi için yola çıkıyoruz. Terfi ikramiyesiyle hepimize bir haftalık Antalya tatili ayarladı. Şimdi iptal edemeyiz. Esra bunun için çok çalıştı ve kutlamayı hak ediyor. Üzgünüz, kaçıracağız. Kocamı defnederken Antalya'ya ikramiye gezisi. Hemen Esra'yı aradım. İlk çalışta neşeli ve heyecanlı bir sesle açtı. Ayşe, annem Can'ı anlattı. Çok üzücü. Ama tahmin et ne oldu? Herkesi Antalya'ya götürüyorum. Şirketim bana bu kocaman ikramiyeyi verdi ve aile için özel bir şey yapmak istedim.
Esra, Can'ın cenazesi Perşembe günü. Geziyi birkaç gün erteleyemez misin? Sesi anında soğudu. Ayşe, planlarımı değiştirmiyorum. İnsanlar her zaman ölür, hayat bu. Ama ben çok sık terfi etmiyorum ve annemle babamla kutlamak istiyorum. Benimle çok gurur duyuyorlar. Esra, bu benim kocamdan bahsediyoruz, senin eniştenden. Bak, Can'ı zaten zar zor tanıyordum. Hem gezimizi ertelemek onu ölümden geri getirmeyecek. Bu kadar dramatik olmayı bırak. Telefonu yüzüne kapattım. Gerçekten telefonumu hastane odasının diğer ucuna fırlattım ve duvara çarptı. İşte o zaman dank etti. Ailem beni hiç umursamıyordu. Hiçbir zaman umursamamışlardı. Ben sadece karşılaştırma yoluyla kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlayan biriydim. İyi notlar, istikrarlı iş, mutlu evlilik. Ben sorumlu olandım, böylece Esra'nın davranışlarını mazur görebilirlerdi. Ama gerçekten onlara ihtiyacım olduğunda, dünyam başıma yıkıldığında umursuyormuş gibi bile yapamadılar. Cenaze yağmurlu bir perşembe sabahıydı. Hastane bana tekerlekli sandalye verdi çünkü hala çok iyi yürüyemiyordum. Can'ın ailesi beni aldı ve kiliseye götürdü. Meryem Ana Kilisesi insanlarla doluydu. Can'ın iş arkadaşları, arkadaşlarımız, komşular, geniş aile. Herkes Can'ı severdi. Doğum gününüzü hatırlayan ve sizden istenmeden eşya taşımanıza yardım eden türden bir adamdı. Kilisenin arkasına doğru bakıp durdum. Belki annemler fikir değiştirip gelmişlerdir diye umut ederek. Ama hiç görünmediler. Mezarlıktaki törenden sonra Leyla beni tabutun yakınına kadar tekerlekli sandalyeyle götürdü. Can'ı toprağa verirlerken Sema ve Mehmet iki yanımda duruyordu. İşte o zaman Leyla sessizce sordu. Ayşe, ailen nerede? Burada olacaklarını sanmıştık. Onlara gerçeği söylemek zorunda kaldım. Antalya'ya tatile gittiler. Esra terfi etmiş de onun kutlama gezisini kaçırmak istememişler. Sema ve Mehmet sadece birbirlerine baktılar. Leyla başını salladı ve Ayşe tatlım, ailen her zaman biraz tuhaf olmuştur. Ama bu gerçekten yanlış dedi. Cenazeden sonra bir hafta daha hastanede iyileşmek için kaldım. Doktorlar beyin sarsıntımın düzgün iyileştiğinden ve düşmeden yürüyebildiğimden emin olmak istiyorlardı. Can'ın ailesi beni her gün ziyaret etti. Bana kitaplar getirdiler, fizik tedavi egzersizlerime yardım ettiler ve konuşmak istemediğimde sadece yanımda oturdular. Nihayet taburcu olduğumda Sema ve Mehmet beni eve götürdü. Can olmadan evimize girmek şimdiye kadar yaptığım en zor şeydi. Her şey Murat'ı ziyarete gitmeden önce bıraktığımız gibiydi.
Can'ın kahve kupası hala lavabodaydı. İş botları ön kapının yanındaydı. Buzdolabında hala onun el yazısıyla marketten almamız gereken şeylerle ilgili notlar vardı. Leyla, Can'ın kıyafetlerini ve kişisel eşyalarını ayırmama yardım etti. Çoğunu bağışladık ama en sevdiği pazen gömleğini ve alyansını sakladım. Mehmet, halletmem gereken tüm evrak işlerini çözmeme yardım etti. Sigorta talepleri, ortak hesapları tek hesaba çevirme, eşiniz öldüğünde kimsenin sizi hazırlamadığı o sıkıcı şeyler. En büyük şok, Can'ın avukatı, Avukat Demirkan ile görüştüğümde geldi. Vasiyetnamelerimizi hazırlamamıza ve ev alımını halletmemize yardımcı olan yaşlıca bir adamdı. Belki küçük bir hayat sigortası poliçesi ve Can'ın birikim hesabımızdaki payını bekliyordum. Avukat Demirkan masasına kağıtları yayarak, "Ayşe Hanım," dedi, "eşiniz miras planlaması konusunda çok titizdi. Her şeyi siz miras alıyorsunuz. Ev, tasarruf hesapları, emeklilik fonları, her şey." Bu kısmı bekliyordum. Ama sonra konuşmaya devam etti. Ayrıca eşinizin işvereni aracılığıyla yaptırdığı ve yıllar içinde birkaç kez artırdığı önemli bir hayat sigortası poliçesi vardı. Mevcut değeri 7.500.000 Türk lirası ve tek lehtar sizsiniz. Neredeyse sandalyemden düşecektim. 7,5 milyon mu? Ciddi misiniz? Evet hanımefendi, eşiniz başına bir şey gelirse mali olarak güvende olmanız konusunda çok endişeliydi. Ayrıca cenaze masraflarını karşılayacak 400.000 Türk lirası değerinde daha küçük bir poliçesi daha var. Avukatın ofisinden tam bir şok içinde çıktım. Can hayat sigortasının tam miktarından hiç bahsetmemişti. İşten biraz olduğunu biliyordum ama 7,5 milyon lira. Bu, hayal bile edemeyeceğim kadar çok paraydı. Ama biliyor musunuz? Can'ı geri getirmek için her kuruşunu verirdim. En çok sevdiğiniz kişi gittiğinde paranın hiçbir anlamı kalmıyor. Kafamı toparlamak için 2 hafta daha işten izin aldım. Sonra muhasebe bürosuna geri döndüm. Patronum gerçekten anlayışlıydı ve işlere yavaş yavaş alışmama izin verdi. İş aslında yardımcı oldu çünkü bana boş ev ve Can olmadan her şeyin ne kadar sessiz olduğu dışında odaklanacak bir şeyler verdi. Yaklaşık bir ay boyunca her şey sakindi. Yas tutuyordum ama yalnız yaşamayı öğrenmeye başlıyordum. Can'ın ailesi beni düzenli olarak kontrol ediyordu. Bir yas danışmanına gidiyordum. Her şeyi akışına bırakıyordum. Sonra bir cumartesi, öğleden sonra her şey değişti. Oturma odasında kitap okuyordum ki arabaların garaj yoluma girdiğini duydum. Pencereden dışarı baktım ve annemlerin sedanını ve Esra'nın cipini gördüm. Mideme hemen bir kramp girdi. Kapıyı çaldılar ve içeri aldım.
"Ayşe, tatlım," dedi annem, bana bu sahte kucaklamayı vererek. "Nasılsın? Senin için çok endişelendik." Babam evi tuhaf bir ifadeyle, sanki ilk kez görüyormuş gibi inceliyordu. Esra da aynı şeyi yapıyordu, etrafta dolaşıyor ve eşyalara dokunuyordu. Can'ın fotoğrafçılık ödüllerinden birini aldı ve "Vay canına, bu ev gerçekten güzel. Bütün bu alana sahip olduğun için çok şanslısın," dedi. "Ne istiyorsunuz?" diye sordum. Kibar olmaya zahmet etmedim. Annem kanepeye oturdu ve yanındaki minderi pat patladı. "Sadece kızımızı ziyaret edemez miyiz? Seni kontrol etmek ve kaybınla nasıl başa çıktığını görmek istedik." Kaybımla mı? Ona baktım. Can'ın ölümünü mü kastediyorsun? Antalya'ya gitmek için kaçırdığınız cenazeyi? Hepsi bir an sessizleşti. Sonra Esra konuştu. "Ayşe, Can konusunda şoktaydık. Nasıl tepki vereceğimizi bilemedik. Bu yüzden geziye gittik. Her şeyi sindirmek için zamana ihtiyacımız vardı." Tam bir yalandı ve hepimiz bunu biliyorduk. "Gerçekten ne istiyorsunuz?" diye tekrar sordum. Annemle babam birbirlerine baktılar. Sonra annem boğazını temizledi. Ayşe, Yılmazlardan duyduk ki Can'ın ölümünden dolayı büyük bir sigorta tazminatı almışsın." Yılmazlar, annemlerin sokağında oturan aile dostlarıydı. Bayan Yılmaz beni kontrol etmek için aradığında sigortadan bahsetmiştim. Annem devam etti. "Belki Esra'ya yardım edebilirsin diye düşündük. Apartman dairelerine bakıyor ve peşinat için paraya ihtiyacı var. Gerçekten güzel bir yer almak için belki o paranın yarısına ihtiyacı var." 7,5 milyon liranın yarısı. Ölü kocamın hayat sigortası parasının yarısını kendine daire almak için istiyordu. Babam nihayet konuştu. "Ayşe, Esra terfisi için gerçekten çok çalıştı. Güzel bir yerde yaşamayı hak ediyor ve ikinize de yetecek kadar paran var." Oturma odamda oturan bu üç kişiye baktım. Can'la geleceğimizi planladığımız, çocuk sahibi olmayı konuştuğumuz, şimdi her gece yalnız oturduğum oturma odasında ve onları hiç tanımadığımı fark ettim. "Defolun," dedim. "Ayşe, bencil olma," dedi annem. "Esra senin kardeşin." "Defolun evimden," diye bağırdım. Hepsi yerinden fırladı. Esra çantasını kaptı ve "Ayşe, tamamen mantıksız davranıyorsun. Biz aileyiz ve aile birbirine yardım eder," dedi. Can'ın cenazesini planlarken yardıma ihtiyacım olduğunda ailem neredeydi diye sordum. Hastanede yatarken ailem neredeydi? Sadece param olduğunu düşündüğünüz için şimdi beni önemsiyorsunuz, alabileceğiniz bir para.
Onlar gittikten sonra kanepemde oturdum ve 2 saat boyunca aralıksız ağladım. Üzgün olduğum için değil, çok kızgın olduğum için başka ne yapacağımı bilmiyordum. Bu yüzleşmenin son olacağını düşünmüştüm. Ailemin utanıp beni rahat bırakacağını sanmıştım. Ne kadar yanılmışım. Telefonlar ertesi gün başladı. Annem sonunda cevap vermeden önce 6 kez aradı. Ayşe, bunu mantıklı bir şekilde konuşmamız gerek, dedi. Esra'nın o paraya gerçekten ihtiyacı var ve sen inatçılık ediyorsun. Telefonu yüzüne kapattım. Sonra Esra aradı. Ayşe, böyle davrandığına inanamıyorum. Ben senin kardeşinim ve daha önce senden hiçbir şey istemedim. Bu kocaman bir yalandı. Esra yıllar boyunca benden sayısız kez borç almış ve hiçbirini geri ödememişti. Onun da yüzüne kapattım. Sonra babam aradı ve Murat'ın bencil davranışlarından ne kadar hayal kırıklığına uğradığına ve Can'ın aileye nasıl davrandığımdan utanacağına dair uzun bir sesli mesaj bıraktı. O sesli mesaj beni o kadar sinirlendirdi ki hepsinin telefon numaralarını engelledim. Ama pes etmediler. Başka insanların telefonlarından bana mesaj atmaya başladılar. Teyzem Leyla, Can'ın kız kardeşi değil, babamın kız kardeşi, pozisyonumu yeniden gözden geçirmem ve gerçekten neyin önemli olduğunu düşünmem gerektiğini söyleyen mesajlar gönderdi. Mesajların hiçbirine cevap vermeyince annem işleri kamuoyuna taşımaya karar verdi. Facebook'ta kızının paraya kavuştuğunu ama zor zamanlarda aileye yardım etmeyi reddettiğine dair uzun bir ağlama hikayesi paylaştı. Can'ın ölümünden ya da kaçırdıkları cenazeden ya da parayı neden aldığımdan hiç bahsetmedi. Sadece piyangoyu kazanmışım ve açgözlülük yapıyormuşum gibi bir hava yarattı. Kendi çocuğunuz size sırtını döndüğünde çok zor oluyor diye yazdı. Ayşe'yi bundan daha iyi yetiştirdik ama yas insanlara korkunç şeyler yaptırabilir. Lütfen bu zor zamanda ailemiz için dua edin. Yorumlar yağmaya başladı. Kuzenlerim, aile dostları, annemlerin kilisesinden insanlar, hepsi benden ne kadar hayal kırıklığına uğradıklarını ve doğru olanı yapıp Esra'ya yardım etmem gerektiğini söylüyordu. 2 gün boyunca bunun olmasına seyirci kaldım, gittikçe daha da sinirleniyordum. Sonunda dayanamadım. Kendi Facebook gönderimi yazdım. Her şeyi ortaya döktüm. Annemlerin Can'ın cenazesine yardım etmeyi nasıl reddettiğini, benim için orada olmak yerine Antalya'ya nasıl gittiklerini, sigorta parasını öğrendikten sonra benimle ancak o zaman nasıl iletişime geçtiklerini ve Esra'nın dairesi için yarısını nasıl talep ettiklerini, annemin Can'ın cenazesi için çok meşgul olduklarını söylediği ve Esra'nın insanlar her zaman ölür ve bu küçük sevinçlerden vazgeçmek için bir neden değil dediği mesajların ekran görüntülerini ekledim.
Esra'ya para vermediğim için beni bencil olarak adlandırdıkları sesli mesajların ve Can'ın benden utanacağını söyledikleri mesajların ekran görüntülerini paylaştım. Tepki anında ve acımasız oldu. İnsanlar şok olmuştu. Yorumlar yağmaya başladı ama bu sefer beni savunuyorlardı. Kocanın cenazesini bir tatil için kaçırdıklarına inanamıyorum. Yas tutan bir duldan 3,5 milyon lira istemek iğrenç. Ailen kendinden utanmalı. Onlara hiçbir şey borçlu değilsin Ayşe. Gerçek yüzlerini gösterdiler. Annemin orijinal gönderisi oldukça çabuk silindi ama benimkinin ekran görüntüleri kasabada her yere yayılıyordu. Bir hafta içinde herkes tam olarak ne olduğunu biliyordu. 2 hafta sonra annemden bir e-posta aldım. Arama ya da mesaj değil, sanki bir işletmeye yazıyormuş gibi resmi bir e-posta. Ayşe, kamuoyundaki gösterin bu aileyi onarılamaz bir şekilde utandırdı. Baban ve ben açgözlülüğünden ve özel aile meselelerini sosyal medyada yayınlama isteğinden tiksiniyoruz. Derhal geçerli olmak üzere seninle tüm bağlarımızı kesiyoruz. Artık evimizde istenmiyorsun ve seninle tekrar iletişime geçmeyeceğiz. Parayı aileye tercih etme seçiminle mutlu olduğunu umuyoruz. Ölüm döşeğinde bizi bekleme. Annen. İroni inanılmazdı. Parayı aileye tercih ettiğim için benimle bağlarını kesiyorlardı. Para yüzünden benimle ancak iletişime geçen onlardı. Kocamın cenazesini bir tatil için kaçıran onlardı. Ama biliyor musunuz, rahatlamış hissettim. Hayatımda ilk kez onları hayal kırıklığına uğratmaktan ya da Esra'ya kıyasla yeterince iyi olmamaktan endişe etmek zorunda değildim, özgürdüm. Bu arada Can'ın ailesi harika olmaya devam etti. Onlara Facebook dramasını ve e-postayı anlattığımda Sema sadece başını salladı ve "Tatlım, böyle insanlar olmadan daha iyisin" dedi. İşte o zaman kalbimde doğru gelen bir karar verdim. Bir akşam yemeğinde Can'ın ailesini yemeğe davet ettim. Can'ın en sevdiği yemeği pişirdim. Annesinin dolma tarifiyle hindi ve her zaman istediği yeşil fasulye güveci. Yemekten sonra onlara söylemem gereken önemli bir şey vardı. Can'ın hayat sigortası parası hakkında çok düşündüm, dedim. Can'ın ailesinin güvende olmasını isteyeceğini biliyorum. Size yarısını, yani 3.750.000 Türk lirası vermek istiyorum. Hepsi şok olmuştu. Sema hemen ağlamaya başladı. Ayşe, bunu kabul edemeyiz dedi Mehmet. O para senin, Can senin almanı istedi. Can bunu kesinlikle onaylardı dedim. Hepinizi o kadar çok seviyordu ki ve mali olarak güvende olduğunuzu bilmek isterdi. Lütfen alın.
Biraz ikna etmek gerekti ama sonunda kabul ettiler. Ertesi hafta avukat aracılığıyla transferi ayarladık. Bu 6 ay önceydi. Şimdi iyiyim. Can'ı hala her gün özlüyorum ama yalnız olmadan yalnız olmayı öğreniyorum. İşimi sürdürdüm çünkü meşgul olmayı seviyorum ve yas danışmanımla düzenli olarak görüşüyorum. Can'la birlikte aldığımız evde sessizce yaşıyorum. Henüz kimseyle çıkmaya hazır değilim. Belki bir gün ama şimdi değil. Hayatımın geri kalanında rahat etmemi sağlayacak kadar param var ve daha da önemlisi beni gerçekten önemseyen insanlar var. O e-postadan beri annemlerden ya da Esra'dan haber almadım. Bazen Esra'nın dairesini alıp almadığını merak ediyorum ama dürüst olmak gerekirse artık pek umurumda değil. Can'ın ailesi benim gerçek ailem oldu. Her pazar birlikte akşam yemeği yiyoruz ve beni tüm tatillerine ve kutlamalarına dahil ediyorlar. Leyla bana görümcesi diyor ve bunu gerçekten kastediyor. Sema ve Mehmet bana kendi kızları gibi davranıyorlar. Ebeveynlerin çocuklarına davranması gerektiği gibi. Sonunda gerçek ailenin neye benzediğini anladım ve bunun kan bağıyla hiçbir ilgisi yok. Hikayenin sonu.